Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar bugün biz Fredy'ye yani arayacağız arkadaşlar. WhatsApp'tan ona yazacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl olacak. Bir tane böyle bir program varmış arkadaşlar. Bilmem böyle bir programı ne. Oradan ona yazabiliyorsun. Bilmem gerçek ama gerçek değil. O da sana yazıyor. Şimdi biz de bunu deneyeceğiz. Bakalım gerçek mi gerçek değil mi? Bunu test edeceğiz. Şimdi bir an önce başlayalım. Şimdi ben girdim arkadaşlar, WhatsApp'a girdim ve şimdi bakalım gidecek mi, bizi bekleyecek mi? Şimdi ona bir şey yazacağım. Yazalım. Merhaba. Bakalım bize cevap verecek mi? Abi girdi. Arkadaşlar çevirmeci What yazdı? İngiliz mi lan bu? <clears throat> Ne? Ya benim de İngilizcem yok ki ya. Yazayım bura. Can you speak Turkish? Yazayım bura. Lan billion yazdım lan. Lan adam anlar. Ne yazıyor? Biraz. Oo biliyormuş lan. Helal be, biliyormuş. Soralım nasılsın? Ben ne yazalım lan ismimizi? Hadi Ömer yazalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi buna biz böyle ne yazıyor şimdi bir bakalım. Çıldırtacağım arkadaşlar bunu şimdi. Ha şimdi Frasa da ayağımıza geldi. Lan sen kimsin? Kocaman kocaman yazdım. Benim adım Freedy, sen beni nasıl buldun? Numaramı. Lan numaramı diyor lan hala. Bulmadın. Nasıl söyleyeyim lan, numarasını nasıl bulduk? Sen G ne yazıyor lan? Ben Freedy. Lan sen ne yazacaktım lan? Evet sen ben Hadi bakalım şimdi ne yazacak ha? Asıl sen nasıl buldun? Lan o benim numaramı nasıl buldun lan? Sana ne lan? Ne yazmış? Lan eşek. Lan bu kendisi inek lan. Ne yazıyor? <clears throat> Hadi bakalım şimdi ne yazacak ya. Galiba kocaman bir şey yazacak. Lan asıl senin ailen inek. Arkadaşlar bu şimdi beni sinirlendirdi. Şimdi sen görürsün. Anan. Yani öyle bir şey yazmadım. Asıl sen sus lan. Şimdi bakalım ne yapacak ya. Şimdi ben dışarı çıktım daha kolay yapabilirim diye. Arkadaşlar beni arıyor. Durdu lan. Ben şimdi arayacağım onu. Ara bakalım. Açacak mı galiba yoksa açmayacak mı? Arıyorum açmıyor. Ya neden açmıyor bu? Evet arkadaşlar arıyorum arıyorum açmıyor. Biraz daha arayalım. Bir iki defa falan arayalım bunu. Belki açar. Lan internet kapalı mı? Evet arkadaşlar şimdi arıyorum. Açacak mı?
Sen kimsin lan? Ulan seni gebert.
Lan hemen kapattı ya. Bir kez daha deneyeceğim. Bu sefer WhatsApp'tan arıyorum arkadaşlar. Belki açar burada.
Evet. Aç artık. Ulan ya. Bir kere daha deneyelim. Açsın ya, açsın. Açana kadar deneyeceğim. O beni aradı. Ben de şimdi onu arayacağım bakalım. Abi. Neden? Neden açmıyor ya? Bir kez daha deneyelim. Ya belki açarım. Şimdi açmıyor bu. Hadi aç. Açmıyor ki. Ha açtı. Açtı.
Ulan it oğlu it. Ne beni arayıp duruyorsun lan? Eşşoğlu eşek. Kapatıyorum ben şimdi lan. İt oğlu it. Şerefsiz. Lan hayvan.
Ulan açmıyorsa açmasın be aman abi. Ben şimdi bunu buradan yazalım lan şuna. Açmıyor. Bir daha deneyelim. Açacak mı tekrar? Bir kere açtı ama yine açacak mı? Hadi bakalım. Aç artık lan. Lan bir saattir bekliyoruz. Bir defa açtı. Ben ona bir şey söylemek istiyorum. Hemen kapatıyor lan. Hadi biz ona bir şey yazalım lan. Açmıyorsa açmasın. Bakalım. Lan. Ya buna arıyorsun arıyorsun. Bir kere açtı, daha sonra açmıyor ya. Tekrar deneyeceğim. Başka yerden. Şuradan deneyeceğim arkadaşlar. Bir görüntülü. Lan kapatmış.
Lan ne arayıp duruyorsun be? Utanmaz herif. Evine geleyim mi lan senin? Adresini zaten biliyorum eşşoğlu eşek. Geleyim mi lan evine? İt oğlu it. Lan. Kapat şimdi yoksa öldürürüm lan seni. Evine gelirim lan. Anladın mı lan?
Ulan kapattı lan. Abi gerçekten mi lan buydu? Gelecek mi lan? Neden kapattı lan? Şimdi onu ben biraz sinirlendireceğim. Arama. Sövmek de istemiyorum. Sana ne lan? Asıl sen kes. Abi bu şimdi çıkacak mı? Yazıyor mu bir şey daha? Lan ben bunu sileceğim. Abi bu ne yazıyor lan şimdi? Doğru düzgün konuşsun lan. Ne? Yerin ben senin evine gel. Yarın ben senin evine gelirim. Sen gör. Geleyim <laughs> desek. Lan kimin evine geleceksin lan? Adresi biliyor musun? Adresi Ş H H. Ne yazıyor lan hele? Adresi.
Bilin mi yazdım? Çıkacak mı lan bu? Yazıyor mu? Hala yazıyor lan aman. Aa, yazmıyor. Yazıyor şimdi. Abi bu ne olacak? Daha fazla böyle şeyler yazarsa ben bunu şimdi aramam daha. Lan. Eşek kafa. Aslında ayı kafa ama ben ona eşek kafa yazıyorum. Hadi çıkalım lan, bir şey yazacak. Bakalım ne yazacak ya. Lan sabahtan beri uğraşıyoruz ya bununla. Videoda uzun sürdü. Evet, bana bir arasan. Abi adresi buldu. O beni aradı ya. Abi bu kötü ya. Ben bundan çıkacağım. Buna bak. Benim evimi şimdi vurur lan bu. Bir şey yazalım şuna. Yazalım şöyle şöyle. Yaz bırak lan. Eşek. Hadi çıkalım lan. Ya ben bunu bir daha aramayacağım ya. Başka şey ya. Bu ne lan? Lan senin imtihanın acı olacak. Evine geleyim de sen gör. Abi ben çıkacağım ya. Hayır. Gelme. Çıkayım lan ben buradan.